Merhaba, ben Amy Smart.
My name is Amy Smart, and you're on the Solvers Channel for Hitachi Cooling and Heating Professionals.
Hitachi Soğutma ve Isıtma Profesyonelleri için Solvers kanalındasınız. Hoş geldiniz.
Welcome.
Johnson Controls Hitachi'de her iş gününden sonra eve güvenli bir şekilde vardığınızdan emin olmak ve uyguladığımız sıfır zarar politikamız hakkında bilgi almak için Hitachi ile iletişime geçmenizi öneriyorum.
Let's start by suggesting contact Hitachi for more information about our policy, which we all follow to make sure you get home safely after each working day. And now, let's get to the point.
Şimdi asıl konuya gelelim. Bugün bir konut tipi ekipmanın kurulumu için izlenecek adımları gözden geçireceğiz.
Today, we will review the steps to follow for Not only will we see the steps to follow, but we will also give you some useful
İzlenecek adımları gösterecek ve size R otuz iki soğutucu akışkanı ile ilgili faydalı ipuçları vereceğiz. R otuz iki akışkanlı cihaz kurulumuna yönelik araçlar R dört yüz on A ile neredeyse aynıdır.
tools for R the same as for R four one one A.
Yine de araçların R otuz iki akışkanı ile kullanıma yönelik olduğundan emin olmalıyız.
However, we must always check we are going to use are rated for use with R three two. For the unit to function correctly, it's essential to have the right tools
Ünitenin doğru şekilde çalışması açısından kurulum, bakım veya onarım için en uygun koşullarda doğru araçlara sahip olmak çok önemlidir.
maintenance or repairs. Before choosing the tools, we must check the installation location and the unit that we are going to install.
Araçları seçmeden önce üniteyi ve kurulum yerini kontrol etmeliyiz.
In this case, we are going to install a one-to-one residential system with a split indoor unit.
Biz bugün duvar tipi iç üniteli birebir split konut sistemi kuracağız.
This means that I need the following: the certified digital pressure gauge, flaring tools, pipe cutters,
Bu şu araçlara ihtiyacım olacağı anlamına gelir. Sertifikalı dijital basınç göstergesi, havşa aletleri, boru keskisi, rayba, somun anahtarı seti, tork anahtarı, tornavidalar, basınç regülatörü, nitrojen şişesi, kaçak test cihazı, vakum pompası ve vakum.
set of spanners, torque wrench, screwdrivers, pressure regulator, nitrogen bottle, leakage tester, vacuum pump, and vacuum gauge. The vacuum pump and pressure gauge we are going to use must be certified to work with R since pressure is higher than that of the R four one A.
Kullanacağımız vakum pompası ve basınç göstergesi R otuz iki soğutucu akışkan basıncı R dört yüz on A'den daha yüksek olduğundan R otuz iki ile çalışacak şekilde onaylanmalıdır. Ve elbette güvenliği de unutmamalıyız.
And of course, we must not forget about safety. Gloves, goggles, and suitable shoes.
Eldivenler, gözlükler ve uygun ayakkabılar.
First of all, you should check where the units are going to go, both indoor and outdoor, and prepare everything for installation.
Öncelikle hem iç hem de dış ünitelerin nereye gideceğini kontrol etmeli ve kurulum için her şeyi hazırlamalısınız. Bu adım çok önemlidir.
Very important.
Bu yüzden zaman ayırın. Daha fazla bilgi için ünitelerin kutularında verilen kurulum kılavuzlarını inceleyin ve bir şeye ihtiyacınız kalmadığından ve hazır olduğunuzdan emin olun.
For this topic, you have the installation manual located in the boxes. If you need and that you have everything ready.
Bu durumda her adımı doğru bir şekilde açıklamak için hepsini laboratuvarımızda yapacağız.
In this case, we are going to do it all in our lab to explain every step correctly.
Dış üniteyi kurmak için doğru yeri bulduğunuzda ünitenin hava girişi ve hava çıkışı çevresinde herhangi bir engel bulunmadığından emin olmalısınız.
It is important when you find the right place to install the outdoor unit, make sure that there are no obstacles or inlet and outlet. Also, make sure that the vibration isolators
Ayrıca kullanacağımız titreşim izolatörlerinin dış ünitenin ağırlığıyla orantılı olmasına dikkat edin.
are in proportion to the weight of the outdoor unit. Once we have placed the outdoor unit, we are going to connect the refrigeration system.
Dış üniteyi yerleştirdikten sonra soğutma sistemini bağlayabiliriz. Bunun için yeni bir boru kullanacağız ve havşa aleti yardımıyla sızdırmaz bir soğutma devresi için havşalama yapacağız.
This, we will and once the connections have we will continue with electrical connections, both the power supply and the between the indoor unit.
Soğutma bağlantıları yapıldıktan sonra güç kaynağını bağlayabilir ve dış ünite ile iç ünite arasındaki elektrik bağlantılarını yapabiliriz.
Again, we should consult the installation manual to review.
Üniteyi incelemek için yine kurulum kılavuzlarına başvurmalıyız. Dış ünitede olduğu gibi boruları havşalayarak soğutma bağlantılarını yapacağız.
As with the outdoor unit, we are going to connect
Bu işlemin ardından tekrar elektrik bağlantılarına dönelim.
Once we have done this, let's connect the electrical connection. When we have finished, we will check that our circuit is totally leak tight.
Bitirdiğimizde devremizin tamamen sızdırmaz olduğunu kontrol edeceğiz.
To do this, we will do the leak and vacuum test and check that there are no leaks.
Bunun için sızıntı ve vakum testi yapacak ve sızıntı olmadığından emin olacağız.
To carry out the leak test, we are going to introduce nitrogen system.
Sızıntı testini gerçekleştirmek için sisteme nitrojen ekleyeceğiz.
It is essential that we use pressure regulator that we want to introduce into our circuit.
Devremiz için doğru basıncı kullandığımızdan emin olmak üzere bir basınç regülatörü kullanmalıyız.
So we are going to connect the pressure gauge to the nitrogen bottle and the manifold gauge.
Şimdi basınç göstergesini nitrojen şişesine ve manifold göstergesine bağlayacağız.
We will pressure to twenty-nine and a half on the pressure regulator so that no more pressure is introduced into the system.
Ardından soğutma sistemine doğru seviyede basınç uygulanması için basınç regülatöründe basıncı kırk bir buçuk bar olarak ayarlayacağız.
Once we have adjusted the pressure, we open the manifold gauge and allow the nitrogen to enter our unit.
Basınç regülatörünü ayarladıktan sonra manifold göstergesini açıp nitrojenin ünitemize girmesine izin veriyoruz.
When the pressure stabilizes, we close the manifold gauge and proceed to check the leaks using the soap leak detector.
Basınç stabilize olduğunda manifold göstergesini kapatıyor ve sabunlu sızıntı dedektörüyle sızıntıları kontrol ediyoruz.
As we can see, we have no leaks in the indoor unit nor the outdoor unit.
Gördüğünüz gibi iç ünitede ve dış ünitede sızıntı mevcut değil.
So let's proceed to the next phase of the installation, vacuum test.
Öyleyse kurulumun bir sonraki aşaması olan vakum testine geçelim.
For this, the first thing we are going to have to do is to discharge the nitrogen from the pipes.
Bu noktada ilk yapmamız gereken borulardan nitrojeni boşaltmaktır.
Once we have done this, we connect the vacuum pump by means of the manifold gauge and the vacuum gauge, and we perform the vacuum test until the vacuum gauge reads zero seven six zero.
Bu işlemin ardından manifold ve vakum göstergeleri vasıtasıyla vakum pompasını üniteye bağlayacak ve vakum ölçer sıfır yedi altmış kodunu gösterene kadar vakum testini gerçekleştireceğiz.
Once we have ensured that the vacuum is correct, no leaks, and that the entire
Vakumun doğru olduğundan, sızıntı olmadığından ve tüm soğutucu devresinin hazır olduğundan emin olduktan sonra vakum pompasını durdurup vanaları açın ve dış ünitemizle birlikte sağlanan soğutucu akışkanı borulara verin.
stop the vacuum and introduce the outdoor to the pipes. When we have opened the valve, we are going to look for leaks again using the electronic detector in both the outdoor unit and the indoor unit.
Vanaları açtığımızda elektronik kaçak dedektörü kullanarak hem dış ünitede hem de iç ünitede tekrar kaçak arayacağız.
As we can see, everything is fine and there are no leaks.
Her şey yolunda olduğu ve kaçak olmadığı için devreyi açabilir ve sistemi başlatabiliriz.
So we should power up the circuit and start the system using the wire control in the mode and temperature we choose to check that it's functioning correctly.
Kumandayı kullanarak seçtiğimiz mod ve sıcaklığı ayarlar ve sistemin doğru çalışıp çalışmadığını kontrol ederiz. Bitirmeden önce R otuz iki soğutucu akışkanlı ekipmanın bakımının çok önemli olduğunu hatırlatmama izin verin.
Before we finish, let me remind you that the maintenance of the R three two equipment is very important. It doesn't differ much from what was before.
Bu daha önceki süreçten farklı olmayacaktır.
It is necessary to periodically clean the indoor unit filters impurities and optimize the performance.
Kirleri gidermek ve performansı optimize etmek için iç ünite filtrelerinin periyodik olarak temizlenmesi gerekir.
To do this, we will open the device and remove the filters by damp towel and place.
Bunun için cihazı açıp filtreleri çıkarın ve filtreleri nemli bir bezle temizleyerek tekrar yerlerine takın.
The outer unit should be
Dış ünite bir profesyonel tarafından basınçlı hava veya fırçayla temizlenmelidir.
or pressure pipes. The annual check of gas carried out to rule out possible leaks.
Olası sızıntıları önlemek için gaz seviyelerinin yıllık kontrolü yapılmalıdır.
An advantage of the use of R thirty-two gas is that it allows you to directly into the unit.
R otuz iki gazının kullanılmasının bir avantajı da doğrudan üniteyi doldurabilmenizdir.
As an industry there is no risk of altering the proportionality as it was with the R four one zero A, which is a gas with
Farklı bileşenlerden oluşan bir gaz olan R dört yüz on E'nin aksine R otuz iki saf gazdır ve bu nedenle oran değişme riski yoktur.
I hope this video was useful.
Umarım bu video faydalı olmuştur.
Also, other alarms
Diğer alarmlar ve vakalar için YouTube kanalını ziyaret etmekten veya her türlü sorularınız için
channel or contact our call center that's always available
çağrı merkezimizle iletişime geçmekten çekinmeyin. İlgili tüm arkadaşlara selamlar.
to all fellow installers. And remember, professional and enjoy your work.
Unutmayın, profesyonel olun ve işinizin tadını çıkarın.